Türkiye Büyük Millet Meclisi Kamu İktisadi Teşebbüsleri Komisyonu'nun CHP'li üyeleri İstanbul Milletvekilleri Aykut Erdoğdu, Melda Onur, Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, Çanakkale Milletvekili Ali Sarıbaş, Sivas Milletvekili Malik Ejder Özdemir ile Kocaeli Milletvekili Haydar Akar, Kangal Termik Santrali'nin özelleştirme kararına tepki göstermek üzere ilçeye gelerek işçilere destek verdi.
Bir özelleştirme furyası devam ediyor.
Sivas Kangal Termik Santrali'nin özelleştirilmesi kararına tepki göstermek adına bölgeye giden CHP Kocaeli Milletvekili Haydar Akar, işçilere destek vereceklerini belirtti.
Özal'le başlayan, rahmetli Özal'le başlayan özelleştirme furyası AKP döneminde acımasız bir şekilde sürüyor. Evet, ben Kocaeli milletvekiliyim, sanayinin başkentinden geliyorum. Size kısaca sanayi ve özelleştirme sonunda Kocaeli'nin ne hale geldiğini anlatmak istiyorum. Çok kısa. Evet, bugün geldiğimiz noktada Kocaeli'de babalarının, dedelerinin çalıştığı fabrikada çocukları 750 lira, 800 lira asgari ücretle çalışır duruma geldiler. Özelleştirme mantığında bir başka boyutu da var bu işin. 1500-2000 kişinin çalıştığı tesislerde veya daha fazla çalışan tesislerde bunun üçte birine kadar düşüren bir istihdam alanı haline geldi.